Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün çok pratik bir kumpir yapıyoruz. Tepside kolay kumpir tarifimiz var. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz üç adet orta boy patates. Patateslerimizi tuzlu suda haşladık. Henüz sıcak haldeyken tereyağını ekleyeceğiz. iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı kadar pul biber kırmızı, bir tatlı kaşığı kadar tuz, biraz sosis kullanacağım ben. iki adet sosis kullandım, uzun sosislerden. Küp küp doğradım. Tereyağıyla biraz kavurdum. Ön pişirme işlemi yaptım. Fırında çok fazla pişmeyeceği için. Bir su bardağı kadar mısır, haşlanmış mısır, yüz gram kadar kaşar peyniri, bir miktar da zeytin kullanacağım. Tabii ki siz e, kumpir yaparken dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki kumpirde sınır yok. Birçok malzeme kullanılabiliyor. Evinizdeki olan malzemelerinizle de dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle patateslerime yumuşamış olan tereyağımı da koyacağım. Ve patateslerimi tuzumla, baharatımla beraber ezeceğim arkadaşlar. Hem iyice karışmalarını sağlayacağım. Bu şekilde patateslerimizi iyice hem ezeceğiz hem karıştıracağız. Evet, tereyağımla da tuzumla beraber hepsini iyice ezdim patateslerimi. Şimdi içerisine mısırımı karıştıracağım. Biraz sosis ve sucuğum vardı. Çok az bir parça. Onları karıştıracağım. Zeytin kullanacaksanız zeytini ve kaşarı en son en son ilave edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunları da iyice karıştıracağız. Bu şekilde patatesimin yarısını tepsime döşedim. Kaşığımla üzerini düzelttikten sonra şöyle bir miktar kaşar serpeceğim araya. Tekrar kalan patateslerimi de kaşarımın üzerine döşeyeceğim. Patateslerimi de bu şekilde döşedim. Üzerine zeytinimi koyacağım. Sevmeyenler tabii ki kullanmayabilirler. En son üzerine yine kaşar peyniri serpeceğim arkadaşlar. Şu şekilde.
Üzerini kaplayacağız. Isıtmış olduğumuz fırında kaşarlarımız eriyene kadar, biraz kızarana kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Kumpirimi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyoruz. Kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.